Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle otomatik kapının yapılımını göstereceğim. Otomatik kapı nasıl yapılır? Ee, çok kullanışlı bir kapı. Genellikle herkes bu kapıyı kullanıyor. Yani herkes, herkes derken yani çoğu kişi kullanıyor bunu, benim bildiğim. Çok işe yarayan. Demir kapıyla bukta kalıyorsunuz. Fakat bunda bukta kalma derdi de yok. Hemen açılıp kapanıyor gördüğünüz gibi. Çok basit bir kullanımı var. İşte bugün sizlere bu kapının yapılımı, yapı, yapılışını göstereceğim. Başlayalım. Öncelikle size gerekli olan malzemeleri söyleyeyim. dört adet pressure plate, otuz adet redstone, iki tane redstone torch, altı tane de yapışık sticky piston. Yapışkan piston, basınç plakası, kızıltaş, kızıltaş meşalesi. Şimdi ilk önce üç tane sticky pistonu üst üste koyuyoruz. Ardından arada dört boşluk olmak şartıyla, gördüğünüz gibi dört boşluk olmak şartıyla tam karşısına da üç adet daha sticky piston koyuyoruz. Karşılıklı birbirine bakacaklar. Ardından kapıyı, bunlar kapı. Yani şuradaki yeşil yünler. Bunlar kapı olacak. Tamam. Arada gördüğünüz gibi iki blok boşluk kaldı. Burası açılıp kapanacak. Şimdi buradan gör, tam ortadaki, tam ortadan sticky pistonun tam ortasından iki blok arkaya, bir blok da hemen alt çaprazını çekiyoruz. Bunu çekmeden önce bir saniye şöyle hemen redstone torch'umuzu koyalım. Ardından redstone torch'un üstünü kapatalım. Tamam. Şimdi redstone'larımızı bağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi kapılar kapandı. Aynı şekli öbür tarafı da yapacağız. Kıralım. Redstone torch'umuzu koyalım. Sonra üstünü kapatalım. Şimdi redstone'larımızı bağlayalım. Tamam. Gördüğünüz gibi kapı kapandı. Artık geri kalan tek şey redstone'ları torch'a ulaştırabilmek. Şöyle. Evet. Daha açık göstereyim bir saniye. Redstone torch'un hemen altına böyle uzatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzattık. Şimdi kapatabiliriz. Aynı, aynı şekli önce kapatalım. Aynı şekli öbür tarafı da. Sticky piston arkasındaki redstone'un hemen altından bakın. Hemen altından dönüyoruz redstone torch'a doğru. Redstone'umuzu bağlayalım. Bir saniye pardon.
Oo, burası fazla oldu, pardon. Tamam. Gördüğünüz şu kapının hemen altındaki iki bloğu önüne bloklarımızı koyup oralara basınç plakalarımızı yerleştiriyoruz. Şurada hemen görüyorsunuz. Basınç plakalarımızı yerleştirdik. Artık bu kadar. <clears throat> Bastığımızda kapımız açılıp kapanacak. Bence de çok basit. Yani çok rahat kullanımı var. Hiç butona basıp bug'da kalma derdiyle uğraşmaya da gerek yok. Direkt gördüğünüz gibi iş bu kadar. Şimdi kapatalım. Çünkü redstone'un görüntüsü ortalığı yani bozuyor, yani görüntüyü bozuyor. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Yani herkes kapatmak ister yani benim bildiğim. Çünkü redstone gözükmesini istemez tuzak falan hazırlarken. İşte e, diğer bölümlerde oyunlar yani sizin isteklerinize göre değişecek arkadaşlar. Ben böyle bilinmeyenleri ya da bildiklerinizi yapamadıklarınızı göstermeye devam edeceğim. Ee, Kitli Hunger Games, Hunger Games, kit, yani düz Hunger Games, açlık oyunları. Arkadaşlarla beraber işte. Açıklamaya bana ulaşabileceğiniz adresleri vereceğim. Oradan bana ulaşırsınız arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakın.